Sevgili seyircilerim, hepimize güzel bir gün diliyorum. Sıcak bir İzmir sabahından. Aslında bugünlerde size kendimle ilgili güzel bir haber vermeye arzu ediyordum. Çünkü ben 8 Mayıs 2024 tarihinde Manisa 2. İdare Mahkemesi'nde duruşmaya çıkmıştım. Duruşmalı istemiştim. Onun sonucunu bekliyordum. İşte son dönemlerde idare mahkemelerinden dönüşleri falan duyuyordum. Benim hakkımda da iyi bir haber verileceğini, iyi bir karar verileceğini umuyordum. Fakat dün karar nihayet elime ulaştı. Manisa 2. İdare Mahkemesi de işe dönmemle ilgili olumsuz karar vermiş. Tabii dün üzgündüm. Ne olursa olsun her türlü sonuca ne kadar hazırlıklı olursak olalım bu tür sonuçlar bizi üzer. Dün de üzgündüm. Yoğun bir gün geçirdim yine. Sevgili arkadaşlar, aslında ben atıldıktan sonra hukuksal süreçleri takip ettim. Ankara İdare Mahkemesi'ne başvurdum. Ve tabii ki hepimizin olduğu gibi benim de orada karara bağlanması yıllarca sürdü. 2020 yılında tam da pandemi ortamında benim red kararım bana güya bildirilmiş. Ben E-Devlet'ten bakıyordum, UYAP Vatandaş'tan bakmayı bilmiyordum o sırada kararıma. Ondan sonra mahalle muhtarım bir ayda 2 kere Covid olmuş, postacılar karantinadaymış. Ben her gün aşağılara, yani posta kutularına falan devamlı kontrol etmeme rağmen zaten karar bana ulaştırılmamış. 3 ay sonra öğrenmiştim. 3 ay sonra da istinafa başvurma hakkını kaybetmiştim. Bunu ben o kadar üzülmüştüm ki bu olumsuz bir şeyi böyle pek de dile dökmezdim. Anlatmaktan acı duyardım. Daha sonra takipsizlik metnini aldığım için, takipsizlik aldığımı öğrendiğimde, netleştiğinde meğer o zaman ikinci kere yine idare mahkemesine başvuru hakkı varmış. Sevgili Levent Mazılı Güney bana öyle bir fikir vermişti. Şimdi en azından hukuksal sürecin içinde bulunuyorum. Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurarak hakkımı aramaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet, aslında konular yine çok, fakat bildiğiniz gibi ben bir gazeteci değilim. Kendi oturduğum yerden tabii ki ülke gündemini incelikli olarak çok yönlü takip etmeye çalışıyorum. Konuşmak istediğim, vurgulamak istediğim şeyleri burada sizinle paylaşıyorum. Hemen bugün ama şundan bahsetmek istedim. Sayın Özgür Özel.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi, siyasi partiler, hani bize KHK Platformları Birliği'nin mücadelelerine seçim öncesinde iyi bir el uzattılar. Sevgili Gülizar Biçer Karaca hanımefendi ve onun yanında birkaç kişi sadece KHK meselesiyle görevlendirilmişti Sayın Kılıçdaroğlu döneminde. Hakikaten 30-34 şehrimize gittiler. Bizim KHK Platformlar Birliği'nin olduğu şehirlerde toplantılar yaptılar, dertlerimizi dinlediler. Sayın Kılıçdaroğlu'nun mecliste huzuruna çıktık falan. Tabii ki burada mesela Deva Partisi bizim için çok iyi bir metin hazırladı. Başka onun gibi bir metin hazırlayan yok. Zaten o zamanlarda HDP, şimdilerde DEM, <laughs> DEM Partisi partilileri ve siyaseti kendi tarihinde zaten dövülmeye, aşağılanmaya, hakları gasp edilmeye alışık bir kitle olduğu için onların yanında herhalde biz kendimizi en fazla rahat hissettiğimiz kitle oydu. Onların hep yardımını, desteğini yanımızda hissettik. İşte Saadet Partisi'dir, İYİ Parti ve AK Parti haricinde biz hep bu siyasi partilerden bir hani güler yüz gördük arkadaşlar. Hani güler yüzün ötesinde de bir vaatler aldık falan. Tabii ki siyaset böyle seyisten gelir arkadaşlar. İdare etme, yönetme, hani durumu kurtarma, hani bu idare etme sadece bir şirket yönetimi gibi değildir. Bir siyasiyseniz, herkesin oyuna ihtiyacınız varsa ideoloji farkı gözetmeksizin, hiç kimsenin kalbini kırmadan, hiç kimseyi aşağılamadan, onlara yakın hissetmeseniz bile yakın görünmeniz gerekir. Yakın olduğunuzu, işte herkese eşit mesafede olduğunuzu hissettirmeniz gerekir ki muhal farz belki onların da oyunu alabilmek için. Bu anlamda siyaset hani muhatabını hep böyle kaldıran, tahammülü yüksek bir şeydir, kurumdur. Siyasilerin de böyle olması beklenir. Biz Sayın Kılıçdaroğlu döneminde bu Mayıs seçimlerinde 14 ve 28 Mayıs seçimleri öncesinde böyle şey gibi o kadar büyük bir dikkatle alanlardan Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir kere KHK adını anmasını, bizi zikretmesini nasıl bekledik? Şehirler arası yolculuk yaparak arkadaşlarımız mitinglere ulaştı. Sayın Kılıçdaroğlu'nu bir kere bile şeylerde, meydanlarda KHK derken dinleyemedik.
Kendisi zaten genel başkan olup gittikten sonra FETÖ nefret söylemini en önde kullananlardan başkasına böyle takır takır bu konuda kurşun atanların başında geçti. Sezgilerim beni yanıltmadı. Yani aslında bu bir görünme haliydi. KHK'lılara bir görünme haliydi. O dönemde tabii Özgür Özel Bey'in bir kere televizyonda seçimin son zamanlarında KHK sorunuyla ilgili çok iyi bir değerlendirmesini dinledim. Hatta dedim ki tabii ki dedi biz vatan hainlerini, teröristleri tabii ki affetme, onları hoş görme gibi bir şeyimiz olamaz, amacımız olamaz. Fakat nerede bir hukuksuzluk varsa bu KHK da dahildir. Hakları, gasp edilenlerin hakları verilmesi bizim en önemli amacımızdır gibi. Ben de olsam aynı şekilde söylerim dediğim bir konuşmanın aktörüydü Sayın Özgür Özel. Son dönemlerde X'te işte bizler çağrı yapıyoruz. <laughs> Sayın Özgür Özel ne zaman KHK sorununu dile getireceksiniz diye. Bunun için özel programda yaptım biliyorsunuz. Fakat tık yok. Yani nasıl olsa artık şimdi siyasilerin böyle hani şey zamanlarına, CHP siyasetinin bu kendine güvenliği ve egosunun tavan yaptığı dönemleri müşahede ediyoruz. Acıyla demeyeceğim çünkü böyle bir olgunluk, erdemlilik beklentim yok siyasi cenahta. Amaçlarını biliyoruz çünkü. Fakat hani insan yine de bekliyor. Türkiye'yi yönetme iddiasında bulunan insanlara, artık bu canı dudağına gelmiş topluma bir hani huzur vaat etmek demektir. Türkiye'nin yönetimine talip olmak demek, böyle bir iddiada bulunmak demek, her şeyden önce Türkiye toplumuna, bu zavallı halka, huzursuzluktan, stresten bunalmış bu zavallı halka bir huzur, bir sükun, bir adalet, bir güzellik vaat etmek demektir. Hani sükun ve huzurun da en önemli kaynağı nedir arkadaşlar? Adalettir. Çağrı yapıyoruz tabii ki Sayın Özel'in X'i takip etmesi, bizim gibi sıradan <laughs> yurttaşların çağrısına cevap vermesini biz beklemiyoruz. Fakat bir siyasinin her şeyi gördüğü gibi bu kadar büyük bir boşluğun farkında olması ve buna dair söz söylemesini bekliyoruz, çağırıyoruz, o kadar çağırıyoruz, kendi yurttaşlığımızı yapıyoruz. Bugünkü konum bu değil. Bugünkü konum Sayın Özgür Özel'in Çok iyi yürütüyor bu arada. Yani hani hakikaten ben Sayın Cumhurbaşkanı'yla, Sayın Bahçeli'yle, Sayın işte kimlerle görüşüyorsa diğer partilerin liderleriyle görüşmesini, Türkiye'de bu şeyin, diyaloğun kurulmasının çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bunlar çünkü aslında normal olan şeyler. Anormal olanlar insanların hep bu siyasi tartışma çizgisinden çıkarak birbirlerini aşağılamaları, birbirlerine söz söyleyemeyecek durumda birbirlerine hakaret etmeleri. Türkiye'nin bu çizgiden kurtulması bence çok iyi oldu. Bu noktada Sayın Özel'i çok destekliyorum başından itibaren. Hani zannettiğimin üstünde bir politika yürüterek kendi genel başkanlığında güçlendiğini de görüyoruz. Fakat son dönemde Yılmaz Özdil, Türkiye'de önemli ses getiren gazetecilerden Yılmaz Özdil Beyefendi'nin bir saldırısına verdiği cevapla Sayın Özgür Özel görünmüş oldu. Yani gerçek bir tarafıyla görünmüş oldu. Kıymetli arkadaşlar, hani bazı davranışlarda insan varlığı öfkesine sığınır. Ay, çok öfkeliydim, ne dediğimi bilmiyordum. Veya işte en çok sığınılan yerlerden biri sarhoştum, ne yaptığımı bilmiyorum. Aslında sarhoş kültürünü ben çok iyi bilirim arkadaşlar. Ben böyle içki sofralarında büyüdüm. Çok iyi bilirim. Evimizde, bizim mutfağımızda içki çay gibidir. Yani hala öyledir. İçkinin tadını bilirim, sarhoşu bilirim. Öfke, zaten hepimiz öfkeleniyoruz, öfkeyi bilirim. Sarhoş adamın dediğine bakacaksın. Yani ne diyorsa odur. Yani artık normal zamanlarında ki bariyerlerini o tatlı uyuşuklukla aşmış ve onları söyleme cesaretini, yapma cesaretini göstermiştir. Asıl oraya bakacaksın. Öfkeliyken de o öfkenin o tatlı şiddetiyle hani insanı artık gözünü hiçbir şeyden sakınmayan o bariyerleri aşmış ve gerçek duygu ve düşüncelerini seslendirmiş demektir. Yani bir insan öfkeliyken ne yapıyor gerçekten? Ağzından çıkan nedir? Bu onun iç dünyasında bastırdığı gerçekliğiyle alakalı çok ciddi ipuçları verir. İşte Yılmaz Özdil'in dili belli, üslubu belli. Yıllardır Sayın Kılıçdaroğlu'na demediğini bırakmadı. Tarzı bu. Gazeteci tarzı bu yani. Beğenirsiniz veya beğenmezsiniz. Ama böyle bir kritik dönemde Türkiye'nin yönetiminin, Türkiye'nin artık yeniden inşa olduğu bir dönemde bu kadar geniş bir halk kitlesine mal olmuş bir gazeteciye <laughs> Bu üslupla, hakaret üslubuyla, yani sanki bir şeyle cevap vermesi, onu suçlaması, onun Cumhuriyet Halk Partisi ile muhalefeti devamlı saldırmayla ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısızlığını onun üstüne yükler gibi yapması ne yapmıştır arkadaşlar? Aslında konuyu göstermiştir. Konuyu göstermiştir. Onun için biz yine dikkatle, temkinli bir şekilde yolumuza yürüyoruz. Biz sonuçta bireylerden, şahıslardan, kurumlardan demeyeyim de şahıslardan hiçbir şey beklemiyoruz. Kahramanlaştırdığımız, idealize ettiğimiz bir lider yok. Maalesef mesela Kılıçdaroğlu döneminde kendimi hep şöyle hissederdim. Ay, ya yanlış bir şey söylemese Sayın Kılıçdaroğlu, oldu mu? Sorunsuz oldu mu? Böyle biz bize şöyle bir sırtımızı dayayabileceğimiz. Çünkü biz destekliyorduk. Gittik iki seçimde de arkadaş şeylik yaptım, müşahitlik falan yaptım. Kazanmalarını istiyorduk yani. Kazanmasını istediğimiz, Türkiye toplumunun çehresini değiştirmesini arzu ettiğimiz bir lidere her konuda, lider adayına her konuda güvenmek istiyorsun. Her durumda yurttaşının yanında olduğunu, yurttaşının haklarını koruduğunu ve fark gözetmeksizin bizim yanımızda olduğunu bize hissettiren bir lider maalesef yok yani. Şu anda bence hiçbir şey yok. Herkes ortaklaşmış bir yeni Türkiye'nin inşasında herhalde bir köşe kapması mı yapıyorlar? Sen nerede olacaksın, ben nerede olacağım? Yeni güç savaşının şeylerini, mücadelelerini perdeler arkasında, kapalı kapılar arkasında veriyorlar. Yurttaş burada işte gene şekerlemelerle avutulan şey konumuna düştü. Kimse AK Parti'nin idarecilerini falan bu konuda suçlamasın. Takipçilerini şey yapmıyor, saygı duymuyor. Onları böyle dinsel argümanlarla, makarnayla bilmem neyle doyuruyor diye ne o seçmenleri aşağılasın, ne onları öyle yapanları aşağılasın. Bu bir strateji ve bu bir kendisine oy verebilecek kitlenin ruhunu görmek demektir aslında. Yani bizler şu anda çok mu saygı görüyoruz? Aman Allah'ım, benim kültürlü bir hani sol var mıdır kavramları kullanmakta Da zorlanıyorum. Türkiye'de sol var mıdır, muhalefet var mıdır? Bunların hepsi cevabı yoktur demeyeceğim. Zihnimde cevabı vardır da düşünün artık. Sanki sol kendini daha aydın olmakla dinsel muhafazakar milliyetçi yapının karşısında yer alan kafa kendisini her zaman daha entelektüel, daha bilmiş, daha aydın olarak konumlar, kendisini böyle tanımlar. Böyle bir seçmen kitlesine sahip olduğunu, onların desteğini aldığını düşünen siyasi partiler sanki bu kitleye çok mu saygı gösteriyor? Birileriyle konuşuyorlar. Ne konuştunuz arkadaşım? Ne yaptınız gerçekten siz? Bizim adımıza ne sözler verdiniz? Bu ülke hakkında ne karar verdiniz? Elbette ne bileyim devlet sırlarını bize ifşa edin. Bizi her şeyinize ortak edin demiyoruz. O kadar haddimizi <laughs> aşmadık. Yani bakın ya, haddimizi aşmadık diyorum ya. Sanki kendileri çok saygı gösteriyorlar. Bizim temelde bir ahlak sorunumuz var sevgili arkadaşlar. Evet, vaktimi çok aştım gene. Uzun video yapmayı çok istemiyorum ama arkadaşlar son bir şeyden bahsetmek, kısaca değinip geçmek istiyorum. İzmir'de duyduğuma göre, sayılarından emin değilim ama yüzü geçmiş arkadaşlarımın dediğine göre X platformunda, yani Twitter diyesim var hep. Twitter platformunda hani o Moro'da cinsi iletişim odasında toplanarak işte ne yaptılar bilmiyorum. Dua, sohbet, Kur'an, Muran, bilmiyorum ne yaptıklarını, fakat dinsel faaliyet gösteren bir kadın grubuna ne yapmışlar? Gözaltına falan almışlar bunları içeri çekmişler. Sorguya götürmüşler mi, tutuklamışlar mı bunu bilmiyoruz. Haber bile olmadı ama bunun haberini aldık. <clears throat> Şimdi bu tutuklananlar, gözaltına alınan kadınlar grubunun KHK bünyesindeki dinsel gruba dahil olduğunu bilmek için herhalde müneccim olmaya gerek yok. Çünkü Gülen cemaatine sevgi, sempati duyan insanlar kadınıyla, erkeğiyle, memuruyla, halkıyla bir kermese katıldı, bir burs topladı, onu yaptı, gazete aldı falan filan. Dini sohbet ya, sohbete katıldı diye hapislerde çürürken aynı faaliyetler diğer dinsel cemaatlerde özgür özgür yapılıyor ve onlar destekleniyor. Yani bunların aslında bir yerde toplanıp da bir Kur'an Muran okumaları şu anda sistemin istediği bir şey. Onların zaten toplumu bu hale dönüştürmek istedikleri bir tablo var orada. Ama bu insanlar niye tutuklanıyorlar? Ha, orada keşşaflar, ha bunlar tırnak içindeki FETÖ'cüymüş bu kadınlar, bunları tutuklayalım, götürdüler. Burayı eleştirmeyeceğim bile yani. Bunun yorumlanacak bir tarafı yok. Fakat sorup geçeceğim arkadaşlar. Bu kadınların orada ne işi vardı?
Bu gözaltına alınan kadınların X platformunda ne işi vardı gerçekten ya? Yani dua okumak istiyorlardı da evlerinde bir oda mı bulamadılar? Veya işte 3-5 arkadaş bir araya gelin, hani çoklukta fayda vardır mı diyorsunuz? 3 kişi bir cemaattir mi diyorsunuz? Daha böyle bir nur mu alıyorum diyorsunuz? Onu 3-5 kişiyle toplanın ama bizi takip ediyorlar. 3-5 kişiyle bizi terör örgütü üyeliğinden tutuklayabilirler diye korkunuz varsa, o ex odasında toplandıysanız, bu korkuyla orada toplandıysanız ve kendinizi ifşa ediyorsunuzsanız bu kendinizi imha etmek demektir. Bunun anlamı nedir gerçekten? Yani bizim İzmir için konuşalım ya. KHK platformlarındaki arkadaşlarımız bizim yüzü bile bulmaz. İzmir KHK'lı cennetidir. Bu kadar dolu bir kalabalık vardır ve biz platformlar olarak çok da eleştirildiğimizi, bizim yüzümüzden bu sürecin bu zulüm sürecinin devam ettiğini iddia edenlerin falan olduğunu biliyoruz. Bu arkadaşlarımızın hiçbir şekilde bu faaliyetlere katılmadığını, çektikleri acıların yeter olduğunu, yeni bir acıya tahammül edemeyeceklerini söylediklerini biliyoruz. Buna zaten saygı gösteriyoruz gerçekten. Ama sizin orada ne işiniz var gerçekten? Bunun amacı nedir? Orada ne yaptığınızı düşünüyorsunuz? Orada ne yaptığınızı düşünüyorsunuz? Orada sizin tespit edileceğiniz, gözaltına alınacağınız belli. Bu 2 kere 2 4. Bu 2 kere 2 4. Yani oradaki bunu sadece sorup bırakmak istiyorum. Bütün bunların cevabı belli ölçüde benim zihnimde tabii ki var. Fakat cevaplarım beni ilgilendirir. Sadece sorup geçmek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Sadece sorup geçmek istiyorum. Onun için yorum da yapmayacağım. <laughs> Yorum da yapmayacağım. Siz Twitter'da toplanıp o dini toplantıları yapıp ettiyseniz gözaltına da alınacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlarımız gözaltına nasıl alınıyor? Böyle bir savunma beklemeyin bizden, benden. Ben soruyorum, niye oradasın? Bunun amacı ne? Bunun amacı ne gerçekten? Evet sevgili arkadaşlarım, cevap da beklemiyorum. Sadece soruyorum. <laughs> Hepimize güzel günler diliyorum efendim. Sağlıcakla ve sevgiyle kalınız.